Ne yapıyorsun?
Ay gelince birkaç şey daha ekliyorum.
Oh, ellerine sağlık. Şimdi sana hediye vermeye geldik Arda'yla. Al bakalım hediyen.
Ya gidiyorum o zaman.
Hayır, otur, şakaydı.
Sen vereceksin.
Ben sana bir set yaptım. Sana olan sevgim gibi kocaman.
Aşkım.
Birbirimize hediye verirken bu sene için dileklerimizi söyleyelim bence.
Ben mi dileyeceğim?
Ben dileyeceğim senin için.
Tamam. Enerjim var. Evet. Takacağım bunu. Bence bu ara onu diyecektim.
Artık gümüş takı taktığını bildiğim için.
Çok iyi hissettiriyor biliyor musun?
Bunu da böyle uzun kollu dar şeyler giymeyi seviyorsun.
Ben bunu günlük hayatıma da takarım. Teşekkür ederim. Esmi kocaman.
Ya gerçek olsun umarım.
İnşallah.
Esmin.
Bunu bir yerde sevdiğini ben hatırladım.
Yakıştı mı?
Parıl parıl parlıyor, evet. Doğru tahmin etmişim değil mi?
Hem bu kadar güzel bir kolyenin yapılmış olması hem de arkadaşımın beni bu kadar iyi tanıması.
Şaka mısın?
Sen şaka mısın? Sen aldın bana.